Ben çobanlık yapıyordum. Orada kaçakçılar geçiyorlardı. Çatışma çıktı, ben de vuruldum o anda. Ben de vuruldum o zaman. Ben çobanlık yapıyordum orada. O sırada günlerden cumartesiydi. Kaçakçılar kaçak yapıyorlardı. Çatışma çıktı. O arada ben de kurşunlandım.
Peki siz orada ne yapıyordunuz?
Çobanlık yapıyordum ben.
Sormadılar mı?
Yok.
Sormadılar mı size niye?
Çatışma çıktılar, kurşun sıkmaya başladılar.
Evet.
Ben de kaçtım o zaman, korktum. Ondan sonra bana da geldiler.
Yani orada kaçakçılara sıkınca mı size kurşun geldi?
Evet.
Peki şimdiye kadar sizi kimse arayıp sormadı mı neden?
Yok.
Hacı abi sizin o
Hiç kimse gelip de sormadı. Yani 20 gündür bugün olay oldu. Yani ne askeriye, ne hiç, ne savcı, ne hakim, ne hiç kimse yani gelip de sormadı bu çocuk nasıl vuruldu, niye vuruldu, ne der, niye vuruldu, hiç kimse gelip de sormadı bize.
kaç gün oldu olay?
20 gün, 22 gün oldu.
20-22 gün oldu.
Hiç herhangi bir yetkili sizi aramadı mı?
Hiç kimse, hiç kimse yani kimse bize gelip de sormadı yani bu çocuğu yani askerler vurduğu gibi bıraktılar yani. Ben kendim gittim, Akçaabat'a gittim, tabura gittim. Orada not bıraktım. Dedi, telefon numaramı verdim. İşte böyle şeyler çocuğunu vurmuştunuz. Gelin ilgilenin. Ben hiçbir şey sizden istemiyorum. Çobanlık yaparken çocuğumu vurmuşsunuz. Gelin bir el atın. Bir yardım edin, ben bir Adana'ya götüreyim. Bir böbrekini zaten çocuğun bir böbrekini aldılar. Belden aşağı çocuk felçtir yani.
Evet.
Şimdi ben Adana'ya kaldıracağım, Ankara'ya kaldıracağım.
Peki vuran askerlerin iddia ettiğiniz gibi vuran askerlerin hakkında herhangi bir işlem yapıldı mı?
Hiç daha kimse iş yapmadı. Biz kesinlikle kimse gelip de aramadılar, sormadılar hiç kimse.
Sizi arayan soruyan kimse oldu mu? Yani
Ben buradan yani sesleniyorum. Cumhurbaşkanına, Başbakanına, valiye, hakime, yani bunlara sesleniyorum. Bize ala astılar, bize yani biz halalden ekmeğimizi koyundan yaylarken gelip yani millet gidip kaçakçılığı yapıyor, şöyle yapıyor böyle, biz kendi
Ma.
kaç yaşında?
22 yaşında
22 yaşında.
metre sınırdan uzak yani.
Evet.
Çobanlık yaparken vurdular. Yani kaçakçılar gündüz gece geçiyorlar. Ama kimdir, nedir, biz kendi işimize bakıyoruz yani. Kendi koyunumuzu, tarlamız orada. Yani bir 10 dönüm tarlamız var. Kendi işimizle uğraşıyoruz. Yani kaçak işle, şey işle biz uğraşmıyoruz yani. Biz Akçaabat'ta oturuyoruz. Köyde, Buget köyünde.
Hangi köy?
He.
Buget köyünde.
10-15 senedir Akçaabat'tayım. Bir 20 gündür oldu gitmişim oraya. 20 gün.
20 gün yani 2-3 gün köyde kaldık, bu olay oldu yani.
Evet. Peki çocuğun durumu nasıl? Doktorlar ne diyor?
Doktorlar diyor kaldırın işte bir böbrekini aldılar. Hadi fizike götürün Ankara'ya, Adana'ya götürün çocuk yani %80'i diyor şeydir. Çalışmıyor yani ayakları iş görmüyor yani. Ama inşallah diyor yani tedavi fizik tedavi 5 ay, 1 yıl ne kadar sürecek bilmiyorum diyor.
Evet.
Şeyden davetçiyim yani. Yani bizim durumumuz da zayıftır. Adana'ya, Ankara'ya götürecek halimiz de yok, paramız da yok. Biz fakiriz yani. Yani sesleniyorum bu şeylere sesleniyorum. Cumhurbaşkanı, Başbakan'a, yani bu şeylere sesleniyorum ki bize el atsınlar. Yani bu çocuğu vurdular, bize el atsınlar, bize yardım etsinler yani. Bir gücümüz de yok. Hani çocuk sakat kalır yoksa.
Evet. Peki siz son diyeceğiniz bir şey var mı?
Yok abi.
Söyle şu
Ne bir şey var.
çocuk Van'da askerliğini yaptı. Yine askerden geldi. Van'da askerliğini yaptı. Yani ben buradan Cumhurbaşkanı'na, yani bu da çocuğunuz, bu da evladınız. Nasıl askeri alıyorsunuz, vuruluyor, alıyorsunuz, helikopter gönderiyorsunuz Ankara'ya, İstanbul'a. Bu da evladınız, bu da çocuğunuz, bu da çocuğumuzdur. Bize de el atın, gelin bize yardım edin. Yani hiç bir suçu bizim ne kaçakçılıkla uğraşıyor. Sabahımız yani baksınlar yani bir.